Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası saat on dörtte faiz kararını açıkladı. Piyasaların genel beklentisi doğrultusunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bir değişikliğe gitmedi. yüzde elli olarak sabit bıraktı. Bizim ajandamızdaki not sabittir ve Kasım-Aralık ayına kadar faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini bekliyoruz. Yani ajandamızdaki nota sadık kalmaya devam ediyoruz. Bizim ajandamızda Kasım ve Aralık aylarında iki yüz elli iki yüz elli toplamda beş yüz baz puanlık bir faiz indirimi olasılığını yazdık ve faiz indirimi beklemeye devam ediyoruz. Bu yorumları daha önce de yapmıştım. Köşe yazılarımda da ifade etmiştim. Bu beklentim halen devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirme olasılığı piyasalar tarafından konuşulmasa da, hiç kimse tarafından beklenilmese de benim kişisel beklentim bu yöndedir. Kişisel kanaatim bu yöndedir. Şimdi biz e, içeride e, allak bullak bir piyasa var. Özellikle e, neyin ne olduğu belli değil. Oldukça karışık. Mesela Borsa İstanbul Yüz Endeksi şu anda saatlerimiz on sekiz bu arada. dokuz bin dokuz yüz seksen beş puan seviyesinde sıfır virgül yetmiş puanlık bir değer kaybı var. yüzde bire yaklaştı. Yine on bin puan seviyesinin üzerinde tutunamıyor. Biz ne yapıyorduk? Ajandamızda ne vardı bizim? dokuz bin dört yüz puan seviyesine kadar beklemeyi tercih etmiştik ve beklemeye de, e, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bir değişikliğe gitmedi. Ancak özellikle küresel merkez bankalarının faiz indirimiyle birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da e, bu faiz indirim furyasına e, girecektir diye ben düşünüyorum. Bu benim kişisel değerlendirmem. O yüzden mevduatta faizde parası olan, faiz üzerinden bir planlama yapan veya hesaplama yapan arkadaşlarımızın ona göre bir hazırlık yapması lazım. Biz önceden ajandamıza notumuzu yazıyoruz ve e, beklemeye devam ediyoruz. Şu anda Kasım-Aralık ayına kadar bir değişiklik olmayacağına dair beklentimiz devam ediyor. Dolar kuru, dün akşamki yorumlarımda size bu hafta dolar T L kuru otuz dört lira seviyesini test edebilir uyarılarım vardı. Evet arkadaşlar, bugün serbest piyasalarda dolar T L kuru otuz dört lira seviyesini test etti. Resmi kur tarafında otuz üç seksen yedi lira seviyesinde bir kur var ama serbest piyasalarda otuz dört lira seviyesinde bir kur var. Resmi kur ucuz kaldı. Yine serbest piyasalar resmi kurun üzerinde. Şimdi ne var sırada? Benim beklentim ne yönde? otuz beş lira var. Devamında otuz yedi lira var. Bakın otuz altı lira seviyesini telaffuz etmedim. Yani otuz dört lira seviyesini bekliyoruz. Ajandamızda ne vardı? kırk kırk beş bandı. Beklemeye devam ediyoruz. kırk lira seviyesi görülse de bu yıl dolar kuruyla alakalı öngörümüzün gerçekleştiğini ilan edebiliriz. Ama şu anda o tarafa biraz uzağız. Ama dün akşamki yorumlarımda dolar kuru otuz dört lira seviyesini test eder uyarım vardı. Bugün serbest piyasalarda dolar T L kuru otuz dört lira seviyesini test etti. Resmi kurla serbest piyasa arasındaki makas açıldı. Demek ki resmi kur tekrar e, serbest piyasaları yakalayacak. Demek ki otuz dört yirmi lira seviyesinde olan serbest piyasalardaki kur resmi kur tarafında otuz dört lira olacak.
Devamında otuz beş lira hedefimiz var ve ondan sonra da otuz yedi lira seviyesi var. otuz altı lira seviyesinde pas geçen bir kur beklemeye devam ediyoruz. Dolar bir yatırım aracı değildir ama doları parite yapmak için zaman zaman kullanacağız. Mesela ne zaman? Mesela bugünlerde. Neden bugünlerde ben doları tercih ederim? Bugün ons altın mesela şu anda iki bin beş yüz yirmi beş dolar seviyesinde, iki bin beş yüz otuz dolar seviyesi görüldü. Ama ons tarafta çok agresif yükselişler var ve düzeltme yapması lazım. Düzeltme yapmasını ben T L ile beklemezdim. Elimde T L olsaydı dolar alırdım, onsun düşmesini beklerdim ve parite üzerinden altın alırdım. Dolayısıyla doları burada ben ne yaptım? Bir araç olarak kullandım. Dolayısıyla benim elimde T L olursa ben buradan dolar alıp paritenin, özür dilerim, onsun düşmesini beklerdim. Parite üzerinden de altın alırdım. Bu şekilde doları kullanmış olurdum. Yine dolar bazındaki e, tabii ki doları bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Getirisi enflasyon farkı oluştuğu için çok az getiriye sahip. Ama cebinde dolar bulunduran e, arkadaşlarımızı da üzülüyoruz. Neden? Sürekli dolara tutunmuş, doları bir yatırım aracı olarak görüyorlar ve doları kenarda bekletmeye devam ediyor. O günlere yazık oluyor. Dolayısıyla dolar bekletmenin hiçbir manası yok. Daha önceki videolarımda son altı aydır özellikle Euro dolar paritesinde sert düşüşler vardı. bir on iki beklentimiz vardı. İlla ısrarla euro almanız gerekiyor. Ons altında sert düşüşler, altın almanız gerekiyordu. Israrla gümüş almanız gerekiyordu ve bir hayli fazla kazanacaktınız ve açıkta beklemeyecektiniz. Ama dolara tutunmuş aylarca bekleyen yatırımcısı maalesef kendine ve zamanla yazık günah. Yani orada hiçbir getirisi olmuyor. Ve yine dün akşamki videomda arkadaşlar Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz elli, bir on bir bandını takip edeceğimizi ifade etmiştim. Şu anda Euro dolar paritesi bir on bir on seviyesinde, dikkat etmekte fayda var. Kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Tabii ki yıl sonu hedefimiz bir on iki Euro dolar paritesinde ama hızlı yükseldiği için kar satışına ihtiyaç var. Yani bu haftaki Euro dolar paritesindeki beklentimiz, dolar T L kurundaki beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Şimdi kar satışlarına karşı dikkat etmekte fayda var. Yıl sonuna kadar da bir on iki beklentimiz devam ediyor. Peki biz iki ay önce ne yapmıştık? Elimizde euro vardı. Euro bizi çok beklettiği için kazanç tarafında biz elimizdeki euronun yüzde yedisini altına çevirmiştik ve altın tarafında değerlendirmiştik. İyi ki de öyle yapmışız. Bugün tarih tekerrür etti. Ons altın iki bin beş yüz yirmi beş dolar seviyesinde, euro dolar paritesi bir on bir seviyesinde ve altının getirisi euroya kıyasla iki katı olmuş oldu. Bu da bizi sevindirdi. Yani biz e, o gün paritede, yani bir sıfır sekiz seviyesinde aldığımız e, euroyu tekrar çok kazandırmadı bizi, bekletti. En azından risk atmamak için yarısını altına dönmüştük. İyi bir karar verdik ve dolayısıyla da burada bizim danışanlarımız en azından e, bugünkü karını görünce iyi bir karar verdiğini gördü. Euro dolar paritesinde düşüş beklentim, kar satışı beklentim devam ediyor. Gelelim Avro T L kuruna, otuz yedi lira altmış dokuz kuruş seviyesinde dolara kıyasla Euro dolar paritesi nedenle daha fazla kazandırdı. Yine orta ve uzun vadede daha fazla kazandırmaya devam edeceğini söyleyebilirim. Gelelim ons altına, iki bin beş yüz yirmi beş dolar seviyesinde olduğunu ifade etmiştim. Bugün altın çıldırdı. Gram altın, ons altın bildiğin çıldırdı. iki bin beş yüz otuz dolar seviyesine kadar yükseldi. Yine dünkü videolarımda da iki bin beş yüz on yedi, iki bin beş yüz yirmi, iki bin beş yüz kırk dirençleri var yukarıda ama ben beklerim mesajım vardı bugün Twitter ve Instagram'da. Yine aynı düşüncem geçerli. Yine iki bin altı yüz devamında üç bin dolar seviyesiyle alakalı beklentimiz devam ediyor. Ajandamıza sadık bir şekilde kalmaya devam ediyoruz. Varlıklarımıza sahip çıkıyoruz. Geçen haftaki videolarımızın hep bütün başlıkları şöyleydi. Malına sahip çık, malına sahip çık, manipülasyon fiyatlaması var. Sakın satma uyarılarımız vardı geçen hafta. Bu hafta bu uyarılarımızın ne kadar doğru olduğu ortaya çıkmış oldu. Ve özellikle iki bin beş yüz yirmi beş dolar seviyesinde ons altın. Bugün iki bin beş yüz otuz dolar seviyesine kadar yükseldi ama burada çok agresif yükseliş olduğu için bu yükselişleri ben çok sağlıklı bulmuyorum arkadaşlar. O yüzden yine iki bin dört yüz seksen dolar destek seviyesini kısa vadede takip ediyor olacağım. Ama ana hedefimiz bu yıl sonuyla alakalı ana hedefimiz iki bin altı yüz dolar seviyesi, devamında üç bin dolar seviyesi. Ama bakın bir günde iki günde bu agresif yükselişlerin kar satışları kötü olur. O yüzden iki bin dört yüz seksen dolar destek seviyesini takip edeceğim. Daha aşağıda rakamlarım var ama ben olsaydım bugün elimde dolarım olsaydı bu fiyattan ben ons altın almazdım. Sabırla beklerdim. Bir sonraki treni beklerdim. Şu anda almazdım. Ama elinde olanlar ne yapıyor? Sabırla beklemeye devam ediyor. Çünkü kısa vadeli dalgalanmalar insanların elindeki yatırım araçlarını satması için bir sebep değildir. Varlıklarınıza sahip çıkın. Ortalık toz duman içinde, neyin ne olduğu belli değil. Varlıklarınıza sahip çıkın. Ama yeni yatırımcıyım, elime bugün dolar geçti veya elime dün dolar geçti. Bunu ne yapmalıyım? Ben beklerdim. Ben bu fiyatlardan ons almam. Ama ne diyorum bakın. iki bin altı yüz üç bin dolar seviyesini telaffuz eden bir İslam Memiş olarak bunu telaffuz ediyorum. Sabırla kar satışlarını bekleyeceksin. Ne zaman? Bu hafta sonu olabilir, önümüzdeki hafta olabilir ama sakin bir şekilde bekleyeceksin. Gelelim gram altın T L fiyatına. Şu anda serbest piyasalarda iki bin yedi yüz doksan lira gram altın. iki bin yedi yüz otuz lira seviyesini bekliyorduk. Eylül ayında iki bin sekiz yüz yirmi, iki bin sekiz yüz yetmiş, iki bin sekiz yüz otuz, iki bin sekiz yüz seksen lira seviyelerini Eylül ayında bekliyoruz. Burada problem yok. Ama e, ons altın neden
Bitlo'yla sermayen hazır. bin T L'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Beklentimizin tam e, neredeyse elli lira altmış lira üzerine koydu. Bu da sağlıksız. Bu da çok sağlıklı bir şey değil. Tabii ki altın olanlar sevindi. Evet, sevinmeye hakkı var. Çünkü yıl sonu beklentimizde gram altında üç bin üç bin beş yüz lira aralığı. Cepte problem yok. Altınımıza sahip çıkmaya devam ediyoruz. Peki ilk kez altın alacaklara ben, ben bu fiyatlardan altın alın der miyim? Ben şahsen demem. Beklerim. Neyi bekliyorum? Her zaman sloganımız neydi? Gram altın yatırımcısı ons altını takip edecek. Ons altın nereye? Gram altın oraya. Ne bekliyoruz ons altında? iki bin dört yüz seksen dolar seviyesi. Demek ki ben ons altını takip edeceğim. iki bin dört yüz seksen dolar seviyesinin karşısındaki rakam kaça tekabül ediyorsa oradan gram altınımı alacağım. Neyi bekleyeceğim? üç bin üç bin beş yüz lira aralığını bekleyeceğim. Peki bu fiyatlardan ben altınımı satar mıyım? Asla. Niye? Çünkü üç bin üç bin beş yüz lira aralığını beklediğim için. Uzun vadeli bir yatırımcı olduğum için risk atmaya gerek yok. Yani elimdeki altını asla satmazdım. Peki ben dünkü videomda gün o gün bugündür diye bir manşet attım ve özellikle fiziki altına çevirmek isteyen, yani bankadaki sanal altınlarını fiziki altına çevirmek isteyen arkadaşlarımızla seksen bir bin seksen bir bin iki yüz dolar aralığında bir kur var. Buradan e, dolara çevirebilirsiniz. Dolarınızı fiziki olarak çekip tekrar serbest piyasalardan fiziki altın alabilirsiniz. Uyarılarım vardı. Bundan kim yararlandı? Bakın altını çizerek söylüyorum. Kim yararlandı? Özellikle bankasıyla pazarlık yapabilen, bankasından özel kur alabilen ya da doğru bankayla çalışabilen arkadaşlarımız faydalandı. Çünkü bankalarla serbest piyasalar arasında bin hatta bin yüz dolarlık bir fark oluştuğunu ve fiziki altına dönmek için size fırsat vermediğini bugün arkadaşlarım bana söyledi. Ben de bugün Twitter mesajında dedim ki bin dolar bin yüz dolar arasında bir fark varmış, sakın öyle bir şey yapmayın, zarar edersiniz, o işlem size uymaz. O yüzden arkadaşlar bu işlemi mutlaka yaparken bu kadar makas aralığı olmaması lazım. Bu makas aralığıyla böyle bir işlem yapmayın, zarar edersiniz. Ama bankanızla, bankanızla pazarlık yaparsanız bankanızdan özel bir kur alabilirsiniz, ne ala. Ancak bu seviyelerden arada bin dolar gibi bir fark varken bankalarla serbest piyasa arasında o iş size uymaz. Daha yüklü miktarda altın olan, daha bankada müş-, özel müşterisi olan yatırımcılar <coughs> bu süreçten faydalandı ve faydalanmaya da devam edecek. Peki dün seksen bir bin seksen bir bin iki yüz dolar aralığında olan e, altın dolar paritesi şu an için ne kadar? seksen bir bin iki yüz seksen bir bin dört yüz. Daha üst seviyeler görüldü gün içinde ama tekrar akşam saatlerinde geriledi. Ben ne dedim dün size? seksen bin dolar hatta altını da bile sarkabilir. O yüzden seksen bir bin dolar seviyesinden fiziki tarafa dönüş yapan arkadaşlarımız tekrar e, bu işlemleri zararsız bir şekilde kapatabilir. Ama dediğim gibi sizin bankanız buna müsaade etmiyorsa bankanızı değiştireceksiniz. Yapabilecek bir şey yok. E, gram altın tarafında da yorumum tekrar belli. Ons altını takip etmeye devam etsinler. Elinde altın bulunduranlar tutmaya devam edecek. Almayanlar da bekleyecek. Neyi? iki bin dört yüz seksen dolar seviyesinde.
Gelelim gümüşün ons fiyatında yirmi dokuz nokta kırk beş dolar seviyesinde otuz dolar seviyesine kadar yükseldi. Şu anda kar satışı var. yirmi dokuz dolar burada güçlü bir destek seviyesi. Tekrar otuz dolar seviyesinin üzerinde otuz elli dolar seviyesinde bir atak beklediğimi söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatı yüzde bir primli otuz iki lira otuz kuruş seviyesinde şu anda. Dolar yüksek olduğu için onstaki gerileme gram gümüşü etkilemedi. Daha önceki geçen haftaki videolarımda da otuz iki lira seviyesini size işaret ettim. Bu beklentimiz de gerçekleşmiş oldu. Yeter mi? Tabii ki yetmez. Beklentimiz ne? otuz yedi dolar, otuz yedi lira. Elimizdeki gümüşlere sahip çıkmaya devam ediyoruz ve satmıyoruz mümkün olduğunca. Brent petrolün varil fiyatı yetmiş altı nokta yetmiş altı dolar, sıfır seksen bir puanlık bir düşüş var. yüzde bire yakın. Burada da düşüşleri sağlıklı görmüyorum. E, petrol tarafında işlem açan arkadaşlarımızın dikkati dikkatli olması lazım. E, yetmiş sekiz seksen iki dolar aralığına tekrar yerleşen bir Brent petrol varil fiyatı karşımızda olacaktır. Bitcoin elli sekiz bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesinde sıfır elli altı puanlık bir değer kaybı var. Bitcoin tarafındaki elli dört altmış dört bin dolar aralığıyla alakalı beklentim geçerliliğini korumakta. Ne öldürüyor ne güldürüyor. Bir yukarı bir aşağı bir belirsizlik var. Ama elli dört bin dolar seviyesini ben şahsen görmek isterim. <coughs> Yine haftanın kalan sürecinde Jackson Hole toplantısında F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Eylül ayı itibariyle faiz indirimleri başlayacak mı? Piyasalar bu tarafı satın almaya başlayacak. E, toparlayacak olursak altın fiyatları bugün çıldırdı ama normal bir yükseliş değildi. Kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Yıl sonu beklentimizde hiç problem yok. Elinde altın bulunduranlar beklemeye devam edecek. İlk kez alt-, ilk kez altın alacak, altın borcu olan, altın yatırımını düşünen arkadaşlarımızın da kar satışlarını beklemesi lazım. Kim sevindi bugün? Altın ve gümüş yatırımcısı sevindi. Kim üzüldü? Yine borsadaki yatırımcı arkadaşlarımız üzüldü. Keşke onlar da dokuz bin puan seviyesinden bizimle beraber çıkış yapsaydı ve yirmi üç altmış beş lira seviyesinden gümüş alsaydı. Ama herkes kimin neyi tercih ediyorsa herkes kendinin ayrı bir yol arkadaşları var. Biz yol arkadaşlarımızla, tercihlerimizle mutlu bir şekilde yolumuza devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar.